Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde bir fikri, bir düşünceyi, bir davranışı kabul etme anlamlarına gelen einverstanden, zustimmen, akzeptieren veya annehmen kelimelerini karşılaştırarak örnek cümlelerle öğrenmeye çalışacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. İlk kelimemiz einverstanden. Bu kabul etmek, onaylamak, hemfikir olmak anlamlarına geliyor. Ein içine demek, verstanden anlayış göstermek ve ikisi birleşince einverstanden kelimesi ortaya çıkıyor. Bu bir fiil değil. Sein ile kullanılır. Bu bir sıfat. Burada dikkat etmek gerekiyor. Sonu en'le bittiği için genelde fiil olduğu düşünülebilir. Ama bu bir adjektif yani sıfat. Dolayısıyla hep sein ile kullanılıyor. İlk örnek cümlemiz Ich bin einverstanden. Ben hemfikirim. Ben onaylıyorum, kabul ediyorum ama daha ağır basan anlamı hemfikir olmak. Ben hemfikirim veya daha çok şu şekilde kullanılır. Ich bin damit einverstanden. Bunu kabul ediyorum veya bu konuda hemfikirim. Buna hemfikirim anlamlarına gelen Ich bin damit einverstanden ifadesini günlük hayatta çok duymuşsunuzdur. Veya arkadaşlar başka hangi sıfatlarla kullanılır? Vollkommen, tamamen, vollkommen einverstanden, tamamen hemfikirim. Bir şeyi bütünüyle kabul ettiğimiz zaman vollkommen einverstanden ifadesi kullanılır. Veya kısmen eğer hemfikir isek teilweise einverstanden veya tamamen reddediyorsak nicht ganz einverstanden, tam olarak hemfikir değilim anlamlarına geliyor. Veya bir diğer kullanım mit dem Vorschlag einverstanden. Der Vorschlag öneri, teklif anlamındaydı. B1 konuşma sınavında çok kullandığımız bir kelime bu. Mit dem Vorschlag einverstanden, teklifle hemfikirim. Evet, mit datif olduğu için ve der Vorschlag olduğu için mit dem Vorschlag einverstanden. Veya şartlarla, koşullarla hemfikir olmak. Mit den Bedingungen einverstanden. Çoğul olduğu için, plural olduğu için den dedik. Veya mit der Entscheidung einverstanden, kararla hemfikir olmak.
Seid ihr damit einverstanden? Bununla hemfikir misiniz? Seid ihr damit einverstanden? Burada hangi özneyi kullandık? Ihr öznesini kullandık ve bununla derken damit ifadesini kullandık. Bu tarz ifadeleri daha önceki videolarımızda çok kullanmıştık. Damit, davon, darüber, daran gibi ifadeler veya womit, wovon, worüber veya woran gibi ifadeleri 2 veya 3 videoda çok detaylı olarak ele almıştık. Bu konuda sıkıntısı olan, eksikliği olan arkadaşlar mutlaka o videolara geçip öğrenebilecekleri formatta not alarak tekrardan dinlemelerinde fayda var. Çünkü bu ifadeler Almanca sürekli karşınıza gelebilecek ifadeler. Sadece ve sadece izleyerek bazı konular cidden öğrenilmiyor. Not olarak, araştırarak detaylıca irdelemek gerekiyor. Hemen kabul ettik. Wir waren sofort einverstanden. Evet, bunu da geçmiş zamanda kullandık. Çünkü waren dedik. Hep sein fiiliyle kullanılıyordu. Geçmiş zaman çekimi waren. Wir waren sofort einverstanden. Geçtik diğer örneğe. O değişiklikle hemfikir. Hemfikir olma dedik einverstanden için. Er ist mit der Änderung einverstanden. Die Änderung, değişiklik, die artikelimiz die olduğu için ve mit Dativ yaptığı için er ist mit der Änderung einverstanden. Teklife katılıyor musun? Bist du mit dem Vorschlag einverstanden? İfadesiyle de soruyu sorabiliriz. Sie waren nicht ganz einverstanden. Sie waren. Eğer buradaki sie üçüncü tekil şahıs olsaydı sie war olacaktı. Ama sie waren dediğimiz için üçüncü çoğul şahıs olduğunu, yani onlar olduğunu buradan çıkarabiliyoruz. Tam olarak hemfikir değillerdi. Kimler? Onlar. Wir sind mit der Entscheidung einverstanden. Wir sind mit der Entscheidung einverstanden. Die Entscheidung karar demekti. Karara katılıyoruz veya bu kararla hemfikiriz anlamı çıkar. Evet, yine geçmiş zamanda bir cümle. Ich war zuerst nicht einverstanden. Ich war zuerst nicht einverstanden. İlk başta hemfikir değildim.
Evet, burada Präteritum olarak çekimledik. Sein fiilini hep sein ile kullanılır demiştik. Sind alle einverstanden? Herkes katılıyor mu? Herkes hemfikir mi? Sind alle einverstanden? Alle herkes demek. Burada da bir soru cümlesi kurmuş olduk. Er wird mit der neuen Regel einverstanden sein. Bu da gelecek zamanda olmasını beklediğimiz, gelecek zamanda futur ile kullandığımız bir cümle. Er wird mit der neuen Regel einverstanden sein. O yeni kuralla hemfikir olacak. O yeni kuralla hemfikir olacak. Die Regeln kural demek. Dolayısıyla mit'le kullandığımızdan dolayı der olarak değişiklik arz etti. Wir sind mit dem Plan einverstanden. Bakın hep sein ile kullanıyoruz. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Einverstanden sıfat olduğu için hep sein fiiliyle kullanılır. Wir sind biz mit dem Plan, der Plan olduğu için datif yaptık. Mit dem Plan einverstanden. Biz planla hemfikiriz. Bu planla hemfikiriz, onaylıyoruz, kabul ediyoruz anlamlarında. Wir sind mit dem Plan einverstanden. Veya wir sind mit deiner klugen Entscheidung einverstanden. Buna cümleye bir de sıfat ekledik. Klug yani akıllı, zekice. Wir sind mit deiner klugen Entscheidung einverstanden. Biz akıllı kararınla hemfikiriz. Biz, wir sind mit deiner, senin, klugen Entscheidung einverstanden. Mit datif yaptı ile anlamı katıyordu. Klug akıllı. Die Entscheidung olduğu için deiner Entscheidung olarak değişiklik gösterdi. Wir sind mit deiner Entscheidung, klugen Entscheidung einverstanden. Seid ihr mit dieser interessanten Meinung einverstanden? Burada da sıfat olarak ilginç anlamına gelen interessant sıfatını kullandık. Seid ihr mit deiner interessanten Meinung einverstanden? Siz bu ilginç fikirle Hemfikir misiniz veya katılıyor musunuz? Evet, burada seid dediğimiz için, seid ihr dediğimiz için karşımızda iki veya daha fazla kişinin olması gerekiyor. Die Meinung, düşünce, fikir anlamlarına gelen Almanca bir kelime. Wir sind mit der gefährlichen Idee nicht einverstanden. Wir sind mit deiner gefährlichen Idee nicht einverstanden. Biz tehlikeli fikirle hemfikir değiliz. Yani bu tehlikeli düşünceyle hemfikir değiliz. Die Idee düşünce, fikir anlamlarına geliyor. Az önce die Meinung dedik. O da bir düşünce. Meinung ile Idee arasında çok küçük bir fark var. Idee genel düşünceler, Meinung biraz daha kavram anlamlarına geliyor. Ve geldik sizin örnek sorunuza, sıra sende sorusuna. Spontan önerinle tamamen hemfikirim. Hemfikir olmak einverstanden sıfatı ile kullanılıyordu. Der Vorschlag öneri demek, vollkommen tamamen demek, spontan zaten spontan olarak kullanılıyor. Ortak bir kelime o. Bu cümlenin tamamını yazabilen arkadaşlar için yorumlara bekliyorum. Dedikten sonra yine kabul etmek anlamlarına gelen bir fiilimiz var. Bu bir fiil, zustimmen fiili. Kabul etmek, özellikle bir görüşü kabul etmek için kullanılır bu veya bir durumu onaylamak için kullanılır. Zustimmen fiili ayrılabilen, yani trennbares Verb dediğimiz bir fiil. Bazı durumlarda zu ön eki ayrılarak cümlenin sonuna gider. Ich stimme dir zu. Ben sana katılıyorum demek istediğimizde bu şekilde ayrılabilen bir fiil olarak yazıyoruz. Evet arkadaşlar. Ich stimme dir zu. İlk örneğimiz bu. Ich stimme dir zu. Bakın sana dediğimiz için burada datif yaptık. Dir dedik. Ich stimme dir zu ayrılabilen bir fiil. Einverstanden bir sıfat idi. Zustimmen bir fiil. Buna dikkat ediyoruz. Dolayısıyla öznelere göre çok farklı çekimlerde bulunur ve çekimlememiz gerekiyor zaten. Burada ich öznesine göre ich stimme dedik. Zustimmen katılmak, sana katılıyorum.
Geçtik ikinci cümlemize. Wir stimmen dem Vorschlag zu. Wir stimmen dem Vorschlag zu. Evet, burada da wir öznesine göre çekimledik. Stimmen olarak yazdık. Biz teklife katılıyoruz. Evet, teklife dediğimiz için yine haliyle ismin e hali olacak. Yani datif olacak. Dolayısıyla der Vorschlag, dem Vorschlag olarak değişiklik arz etti. Wir stimmen dem Vorschlag zu. Biz teklife katılıyoruz. Yine yakın anlamlara gelen annehmen fiilini, bu da bir fiil, baş harfi büyük yazıldığına bakmayın. Orada cümlenin başına en başta yazıldığı için o şekilde yazıldı. Annehmen bir fiil, kabul etmek, almak veya bir teklifi kabul etmek, bir teklifi veya daveti kabul etmek istediğimizde annehmen fiilini kullanıyoruz. Ayrılabilen bir fiil mi? Evet, ayrılabilen bir fiil. An ön eki bazı durumlarda ayrılarak, modal verb yoksa cümlede ayrılarak cümlenin sonuna gider. Daha çok somut bir şeyi, örneğin bir teklifi, bir daveti kabul etmek istediğimizde bunu kullanıyoruz. Ich nehme die Einladung an. Ich nehme die Einladung an. Davetiyeyi, daveti kabul ediyorum. Evet, orada davetiye diye yazmışız. Daveti, ich nehme die Einladung an. Ayrılarak cümlenin sonuna gitti an öneki. Die Einladung, ung'la bitenler hep die idi. Daveti kabul ediyorum. Evet, daha çok davet gibi, teklif gibi, Angebot gibi şeylerde biz annehmen fiilini kullanıyoruz. Düşünceyi kabul etmekte ise zustimmen fiilini kabul ediyorduk, kullanıyorduk. Er hat das Angebot angenommen. Er hat, o, das Angebot, teklif, yani teklifi angenommen. Hat angenommen oluyor burada. Annehmen fiili haben ile kullanılıyor ve geçmiş zamanda hat angenommen olarak çekimleniyor. Geçmiş zamanda o teklifi kabul etti. Er hat das Angebot angenommen. Bakın çok farklı bir yapıya büründü. Annehmen'di, angenommen oldu. Çekimine dikkat ediyoruz.
Peki bunun annehmen'in zıttı yani Gegenteil'i ne olabilir? Ablehnen, red etmek. Ich lehne das Angebot ab. Bu da ayrılabilen bir fiil. Ab ön eki cümlenin sonuna gitti. Çoğunlukla bilgisayarda da çok görmüşsünüzdür. Bir siteye kabul edilirken veya reddedilirken veya çerezleri kabul ederken etmeyecekken ablehnen fiilini orada da çok görürsünüz. Bir siteye bağlandığınızda çerezleri kabul ediyor musunuz diye sorar. Annehmen, ablehnen şeklinde veya akzeptieren de bazen olabiliyor. Er lehnt die Idee ab. O fikri red ediyor. Yani kabul etmiyor. O fikri red ediyor. Gegenteil dedik. Ablehnen fiili annehmen fiilinin zıttı, Gegenteil'i. Er lehnt die Idee ab. Ayrılabilen bir fiil. Yine benzer anlamlara gelen, evet, einverstanden dedik, annehmen dedik, ablehnen dedik ve şimdi geldik zustimmen'den sonra akzeptieren. Bu da bir fiil, kabul etmek, akzeptieren. Genellikle bir durumu veya bir kişinin davranışlarını kabullenmek veya olduğu gibi kabul etmek. Yani o kişinin davranışını olduğu gibi kabul etmek. Olumsuz durumlarla başa çıkmada da kullanılan bir fiil bu. Tercih ediliyor o şekilde. Durumu olduğu gibi akzeptieren yapıyorsunuz. Sineye çekiyorsunuz demek daha mantıklı olur herhalde. Es ist schwer, das zu akzeptieren. Es ist schwer, das zu akzeptieren. Bakın zaten es ist kalıbı varsa genelde infinitiv zu'yla cümleyi devam ettiriyorduk. Burada da aynı şey yapılmış. Zu plus infinitiv. Bunu kabul etmek zor, güç. Es ist schwer, das zu akzeptieren. Akzeptieren fiili kabul etmek. Burada da neden bahsedilmiş olabilir? Bir durumdan. Bu durumu kabullenmek zor. Es ist schwer, das zu akzeptieren. Er hat meine Entschuldigung akzeptiert.
O benim özrümü kabul etti. Er hat meine Entschuldigung akzeptiert. Evet, burada da geçmiş zamanda kullandık. Perfekt bir yapıda hat akzeptiert olarak çekimlendi. Die Entschuldigung. Die Entschuldigung sonu ung'la bitiyor. Die dedik. Dolayısıyla meine Entschuldigung olacak. Meine Entschuldigung. Benim özrümü. Geçtik sizin örnek cümlenize, sıra sende sorusuna. Bakalım bu konuyla ilgili örnek cümleniz hangisi? Şartları kabul ediyorum. Cümleniz bu. Yorumlara yazmanızı beklediğim cümleniz. Akzeptieren fiili kabul etmek, özellikle şartları derken akzeptieren'ı kullanmak daha doğru. Şartlar die Bedingungen. Die Bedingungen yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.